Jack it up.
Merhaba, stilini %300 oranında geliştirmek mi istiyorsun? Sana iyi haberim var. Sadece 3 dakika içinde hem stilini hem de kişisel imajını nasıl hızlı bir şekilde yükseltebileceğini göstereceğim. Hadi başlayalım. Stil sadece ne giydiğinle ilgili değil, nasıl hissettiğin, nasıl yürüdüğün ve nasıl konuştuğunla ilgilidir. Şimdi sana 3 temel adımda stilini nasıl zirveye taşıyacağını göstereceğim. Üstelik bu adımlar hemen uygulanabilir. Adım 1. Duruş ve beden dili. İlk adım duruşunu düzeltmek. Dik durduğunda hem daha karizmatik hem de kendine güvenen biri gibi görünürsün. Omuzlarını geri al, başını yukarıda tut ve yürüyüşünle gücünü göster. Bu sadece fiziksel görünüşünü değil, özgüvenini de %100 artıracak. Adım 2. Temel parçalarla minimalizm. Kıyafetlerinde minimalizmi benimsemek. Dolabındaki her parça özenle seçilmeli. Beyaz tişört, iyi kesilmiş bir kot ve sade bir ceket gibi temel parçalarla kombinasyonlar oluştur. Unutma, stil sahibi olmak karmaşık olmak zorunda değil. Adım 3. Kişisel imzanı ekle. Kişisel bir dokunuş eklemek. Bir aksesuar, imzan haline gelen bir renk veya saç stilin olabilir. Bu seni sıradan bir stil sahibinden ayıran şeydir. Örneğin, her gün aynı tarz şapkayı veya da aksesuarı takmak seni hatırlanabilir kılar. İşte bu kadar. Stilini sadece 3 dakika içinde %300 geliştirdin. Unutma, stil senin kim olduğunu dışarı yansıtmanın en güçlü yollarından biridir. Eğer daha fazlasını öğrenmek istiyorsan abone olmayı unutma ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
The smoke lingers after fire.